Bugün arkadaşlar merhaba. Bugün benim dört yaş doğum günüm.
Merhaba herkese. Derin Türkü'nün doğum gününü kutlayacağız ve bütün hazırlıklarımızı yaptık. Bakar mısınız? Beğenecek misiniz acaba? Çok merak ediyorum. Ve son hazırlıkları da Derin Türkü yapacak. Neymiş bakalım? Bir göster anneciğim.
Elsa.
Elsa tabaklarımız var. Bugünkü konseptimiz biraz böyle bir karlar ülkesi olacak.
Konseptimiz yine Elsa.
Evet, iki çeşit tabak aldık.
Ama bu da bu da benim oldu. Bu da arkadaşlar.
Evet.
Çatal.
Çatallarımız ve düdüklerimiz de olacak. Derin Türkü mumunu üfledikten sonra herkes düdük çalacak ve Elsa peçetelerimiz, Elsa bardaklarımız. Oh! Ve Happy Birthday şapkalarımız çok güzel olacak.
Benim de Elsa saçım var.
Evet, Elsa tacın olacak senin de. Ve bir sürpriz daha olacak ama önce şu konfetilerimizi alalım anneciğim. Evet, son hazırlıklarımız tamam. Şimdi konuklarımız geldikten sonra onlara nasıl bir sürpriz yapacağız?
Kaç
Evet, kar yağdıracağız. Elsa olur da kar olmaz mı?
Normalde karlar buz oluyor ama o da köpük karı.
Evet, köpük kar yağdıracağız. Şimdi sen hadi git bakalım elbiseni giy, konuklarımızı çağıralım.
Tamam.
Hazır mısınız? Evet. Ve karşınızda Derin Türkü. Hoş geldin. Ve pastamız geliyor.
İyi ki doğdun derin. Doğum günün kutlu olsun derin. Yeni yaşın mutlu olsun derin. Bir dilek tut gerçek olsun.
Bir dilek tut kızım.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Neşe dolsun, huzur dolsun.
Ve şimdi konfeti zamanı. Wow! <laughs> Çok güzel.
<laughs> Evet. Şimdi hazır mısınız? Size bir sürprizimiz var. Evet, şimdi şapkaları çıkartın bakalım. Ve pastayı geçici olarak alalım lütfen. Ve kar yağdırıyoruz. Wow! Temmuz ayında kar yağdırıyoruz.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun derin.
Bu Temmuz sıcağında Derin Türkü'nün doğum gününde kar yağdırıyoruz. Yetmez mi çocuklar? Çok güzel oldunuz. Karlı karlı. Ve pasta kesme zamanı.
Dört yaşındayım.
İyi ki doğdun Derin Türkü. Şimdi pastalarımızı yemeden önce hediyelerimizi verelim.
Doğum günün kutlu olsun Derin. Nice yıllara.
Bu annenin hediyesi. Evet. Bu da babanın hediyesi. Ve Çınar abisinden hediye. Ayşe abla teşekkür ederiz.
Anneanne hadi.
Ali Boran adına nice mutlu yıllara canım. Gülten ablan gelemediği için sana mutlu yıllar diliyor. Almanya'dan sevgiler. Bu da benden.
Oo, kocaman bir hediye daha geldi.
Nice mutlu yıllara canım.
Ve anneanneden de bir hediye geldi. Teyzeden de bir hediye geldi.
Ve Ardıl abi de sıra. Bakalım o ne getirmiş.
Nice mutlu yıllar.
Aa, para.
Hadi öpün. Herhalde.
Teşekkür ederiz Ardıl abi. Bakalım bir parana. Evet, elli euro. Şimdi bir tane de Derin Türkü kendi kendine hediye aldı. Onu da ben Derin'e veriyorum. Al bakalım. Ve ne diyoruz şimdi?
Görüşmek üzere.
Yeni videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.